Herkese selamlar. Bugün 3 tane kitap önerisinde bulunacağız arkadaşlar sizlere. Videoya başlamadan önce bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. Çünkü böylece videolarımız daha fazla insana ulaşıyor ve açıkçası bu da bizi motive ediyor. Şimdi videoya gelecek olursak, burada aslında kitap önerilerimizin hiçbirisi bölümünüzle direkt ilgili değil belki. Peki öyleyse niye bunları öneriyoruz sizin bölümünüze yönelik olarak? Çünkü arkadaşlar bu kitaplar aslında sizin bölümünüzle ilgili pek çok iş modeli yapmanızı, düşünmenizi ve belki bunları denemenizi sağlayan birer köprü görevi görecek. Yoksa siz zaten muhtemelen okuduğunuz okulda ya da şu anda okuyorsanız halihazırda pek çok sektörel gelişmeyi zaten gördünüz arkadaşlar ve görmeye devam ediyorsunuz. Ama bizim önceliğimiz, bizim niyetimiz sizlerin o bakış açısını farklı bir yöntemle görmenizi sağlamak. Ve işte bu üç kitabın her biri aslında size bu imkanı sağlayacak. Şimdi bunların ilki Robert Kiyosaki'nin Zengin Baba Yoksul Baba adlı kitabı. Bu kitabın özeti şöyle aslında. Buradaki karakter Robert Kiyosaki kendisi bunu canlandırıyor. Benim yaşadığım bir olay diye anlatıyor bunu. Kendisinin iki tane baba olarak gördüğü figür var. Biri zaten kendi halihazırda gerçek babası. Biri de arkadaşının babası. Kendi babası biraz daha böyle güven alanında yaşayan bir insan, konfor alanında yaşayan bir insanken diğer arkadaşının babası ise sıfırdan biraz daha yetişmiş ve işte çok böyle üniversite vesaire deneyimi olmayan biraz daha böyle alaylı dediğimiz profilde zaman içerisinde farklı işlere giriyor, çıkıyor, yatırım vesaire yapıyor ve kendi işini büyütüp zengin oluyor, varlıklı hale geliyor. Bu kitapta da aslında kendi babasının verdiği tavsiyeleri biraz daha o arkadaşının babasının verdiği tavsiyelerle bir araya getirip böyle bir denklem oluşturuyor. Buradaki zihinsel yapı, model ise şu. Bu kitabı okuduktan sonra aslında bölümünüzle ilgili hangi kariyer imkanlarının size daha yakın gelebileceğini, hangi kariyer imkanlarını nasıl gerçekleştirebileceğinizi arkadaşlar bence daha iyi tartacaksınız. Ya burada şunu diyebiliriz basitçe. Ya işte maaşa çalışmayın abi, gidin kendi işinizi yapın. Ya bu gerçekçi bir söylem değil. Çünkü Türkiye gerçekleri bundan uzak. Ya da bulunduğunuz ülke, bunu çünkü altyazı olarak ekleyeceğiz, başka dillerden arkadaşlar da izliyor. Bulunduğunuz hangi ülke olursa olsun oradaki gerçeklik bunu her zaman karşılamıyor. Ama burada bu kitabı okuduğunuzda Robert Kiyosaki'nin kurguladığı, ha bu arada gerçek mi değil mi bilmiyorum, o yüzden kurguladığı diyorum. O alternatif yaşam biçiminde olayların nasıl gelişebildiğini daha iyi göreceksiniz. Yani 9-5 mesai çalışabilirsin. Bu bir gerçek, bu bir realite. Peki ben bu mesai saatinden kendi yan gelirlerimi, finansal özgürlüğümü nasıl kurabilirim, nasıl yapabilirim? İşte bunu kendi bölümünle bağdaştırmak adına bence bu kitap arkadaşlar sizlere çok güzel fırsatlar ve bakış açıları sunacak. Ha, yine şunu söylemek istiyorum. Bu üç kitabın hiçbirisi sizin bölümünüzle ilgili direkt nokta atışı bir cümle, bir ders vermeyecek. Bu nokta atışı dersleri sizler çıkartabileceksiniz.
İkinci kitap önerimiz ise Cal Newport'un Pür Dikkat adlı kitabı. Şimdi bu kitabın da arkadaşlar önceliği, bütün önem sırası aslında nasıl kendi işimize odaklanıp onu en iyi hale getirebiliriz. Ya burada kitap aslında biraz bence negatif gördüğüm taraf sosyal medyaya gereğinden fazla sallıyor, gereğinden fazla gömüyor. Ve ben sosyal medyaya çok fazla gömülen bütün içeriklere biraz ön yargım var. Ama bu kitap öyle değil. Çünkü bu kitabın bence diğer içeriklerden farkı şu. Gerçekten odaklanma ile ilgili güzel bize geri bildirimler sağlıyor. Odaklanma ile ilgili güzel ipuçları veriyor. Ve bence arkadaşlar bu ipuçlarını denemeye, dinlemeye değer. Burada ben bir noktadan sonra kitapta şunu yaptım. Yani sosyal medya ile ilgili eleştirilerine, yazarın biraz sosyal medya gömmesine kulaklarımı tıkadım açıkçası. Çünkü ben o kadar da kötü bir yer olduğunu düşünmüyorum. Tam tersine benim bugün bambaşka bir kariyer imkanı kovalamamı sağlayan bir yer ve pek çok insan da bunu yapıyor. Dolayısıyla böyle bir yere canhıraş saldırmak bana çok daha helaki gelmiyor, etik gelmiyor. Ama öte yandan zararları var mıdır? Tabii ki vardır. Ayrı bir konu. Özellikle işte kitabın vurguladığı nokta o. Odaklanma ile ilgili sorunlarımızı ortaya çıkardı. Yani artık herhangi bir şey üretirken, bir şey ortaya koyarken bir sanatsal ya da normal bir içerik artık odaklanamıyoruz. Dikkatimiz dağılıyor. Özellikle bu dünyadaki işte TikTok'taki, Snapchat'te başlayan ve TikTok'ta devam eden bu sürekli bir akış, sürekli bir hız hali aslında bizim işlerimizde de bir şeyleri böyle demlenerek, sakin bir şekilde içselleştirerek yapmamızın önüne geçiyor. Ama bu kitabın bence bu konuda tavsiyeleri sizin ne iş yapıyorsanız yapın ona tam yüksek verimlilikle, yüksek performansla odaklanmanızı sağlayacaktır diye düşünüyorum. Üçüncü ve son kitap önerimiz ise arkadaşlar Keith Ferrazzi'nin Asla Yalnız Yeme, Never Eat Alone adlı kitabı. Bunun da en büyük arkadaşlar bence önemli noktası bizim tek başımıza var olamayacağımızı, bir yapı ile, bir çevreyle, network'le başarılı olabileceğimizi ortaya koyması. Çevremde bu arada yine şöyle bir şey var. Ben keskin konuşmaktan her zaman kaçınan bir insanım. O yüzden asla şeyden bahsedemem. Yani network'ünüz yoksa başarılı olamazsınız. İşte illaki bir çevreniz olmalı. Bunu da söyleyemiyorum. Çünkü kimisi de çıkar der ki ben sosyopatım, benim sosyal ilişkilerim çok zayıf ama işte dünyanın en çok ziyaret edilen işte kod sitesinin sahibiyim diyebilir. Anladınız mı? Yani o yüzden ben kesin bir yargıda bulunamıyorum. Başka bir insan da gayet kimseyle iletişim kurmadan, kimseyle diyalog kurmadan başarılı olabilir. Başarı tanımına bağlı. Yani eğer amacımız sadece para kazanmaksa belki bunu yapabilir pek çok sosyopat insan. Ama bu kitabın bence vurguladığı güzel şeyler var. O da şununla alakalı biraz. Yani sen kendi hayatındaki güçlü olduğun yanlarını nasıl daha kolay bir şekilde ön plana çıkartabilirsin? Yani kitap şunu söylemiyor. Eğer çevren yoksa sıfırsın, çevren yoksa asla başarılı olamazsın gibi bir yere değinmiyor.
Onu bir boş alan olarak bırakıyor. Çevresi olmasını tercih etmeyenleri. Ama diğer taraftan insanlarla paylaşmayı seven, insanlarla bir değer üreten, sadece ağ değil aynı zamanda bağ kuran insanların nasıl başarıya daha kolay ulaşabildiğini gösteriyor. Çünkü arkadaşlar akıl akıldan üstündür lafı var ya, yani bunu hakikaten hayatımızın pek çok yerine görebiliyoruz. Yani belki sen kendi bölümünle ilgili, okuduğun bölümle ilgili çok güzel böyle düşüncelerin var, bakış açıların var. Ama belki bambaşka disiplindeki bir insan sana farklı bir çatı, farklı bir aslında perde getirebilir, farklı bir nokta getirebilir. Dolayısıyla bunların her birini görmek için Asla Yalnız Yeme kitabı size arkadaşlar güzel referanslar sağlayacaktır. Ama burada şöyle bir şey var. Yani gerek bu kitap olsun, gerek diğer iki kitap da olsun. Bunların hiçbirisini böyle hayatın formülü, işte okudum ve hayatım değişti gibi görmemek gerekiyor. Bu kitapların böyle bir fonksiyonu, böyle bir misyonu yok. Ve bu kitaplara böyle misyonlar eklemek bence sizin bu kitaplardan alacağınız verimi azaltacaktır. Buradaki öncelik şu olmalı. Bu kitapların her birisi aslında sizin için birer mentörlük aracı. Ya bugün Keith Ferrazzi bence hakikaten gerek işte aynı şekilde Robert Kiyosaki de öyle, Cal Newport de öyle. Çok birikimli ve öğrettikleri düşünceleri itibariyle deneyimli insanlar. Bu insanlarla bir mentörlük almış gibi düşünün kendinizi. Bir mentörlük aldım 40 lira, 50 lira, 60 liraya ve bunun karşılığında kitabını okuyorum diye düşünebilirsiniz. Ama bu ne mentörlüğün bir böyle hayat değiştiren, yeni bir hayat kuran bir şey olarak görmek bence dediğim gibi o okuduğunuz eserin ya da tükettiğiniz içeriğin değerini azaltacaktır. Son olarak aklıma şey geldi bir de bu Zengin Baba Yoksul Baba kitabı ile ilgili. Diğer ikisiyle ilgili bazı eleştirilerim oldu. Özellikle ikincisiyle ilgili. Birincisiyle ilgili eleştirim de şu. Bu kitabın örneklerini arkadaşlar kendi hayatınızda bence direkt uygulamaya çalışmayın. Çünkü doğru sonuç alma şansınız çok düşük. Bunun da sebebi şu. Robert Kiyosaki burada aslında 1970'lerin 80'lerin kendi doğrularını ifade ediyor. Kendi başarıya ulaşma unsuru olarak. Ama onları 2020'lerin 23'lerin dünyasında uygulamak o kadar da mümkün değil. Gerçekçi değil. O yüzden yani ben şunu söyleyemiyorum burada. Zengin Baba Yoksul Baba'yı okuyup onu uygularsanız kesin zenginsiniz gibi bir şey yok. Zaten o yüzden biraz da aslında kendi bölümünüzü adapte etmeniz gerektiğini söylüyorum bütün kitaplarda. Ama buradaki düşünce yaklaşımı, o zenginlik, varlıklı olma yaklaşımı, perspektifi çok kıymetli. Sizden isteğim de zaten örnekleri direkt uygulamaya çalışmanız değil, daha çok oradaki o bakış açısını, o varlıklı olma, zenginleşme ve orada kalabilme, o varlıklı halde kalabilme dürtüsünü, o süreci aslında alabilmeniz.
Çünkü arkadaşlar eğer bir şey üretiyorsanız, bir yere gelmek istiyorsanız, bir şeyler yapmaya çalışıyorsanız illaki bir yerde hayat karşınıza fırsat çıkartacaktır. Bu sektörel de olabilir, bölümünüzle ilgili de olabilir, başka alanlarda da olabilir. Ama o fırsat ayağına geldiğinde, o gol yollarında olduğunda o golü atabiliyor musun? Ve o golü attıktan sonra hayatın nasıl devam ediyor? İkinci golü, üçüncü golü arıyor musun? Yoksa ya bir gol attım bana yeterli mi diyorsun mesela? İşte bunların yönetimi anlamında her üç kitabında arkadaşlar çok değerli noktaları var. Son olarak Asla Yalnız Gezme kitabında da biraz bir eleştiri değindireyim. Madem iki kitaba da bahsettik eleştiri olarak şundan da biraz bahsedelim. Bu kitap aslında konuşmanın başında, yani üçüncü maddenin başında şeyden bahsetmiştik. Yani yalnız insanlara çok da fazla değinmiyor diye. Ama bazı noktalarda değindiği yerler de var. Yani biraz böyle kendi düşüncesini ön plana çıkartırken, yani paylaşımı, işte insanlar arası iletişimi ön plana çıkartırken diğer taraftan paylaşmayan, çok fazla network olmayan insanları başarısız diye addettiği noktalar da var. Kitabın tamamında olmasa da. Ve ben bunun çok da doğru olmadığını düşünüyorum. Yani bu kitabı okuduktan sonra illa da çok sosyal olun, çok fazla insanla iletişim kurun gibi bir şeyden bahsetmiyorum. Çünkü bazen o da zarar verebiliyor arkadaşlar. Yani bazen siz sosyopat birisinizdir ve çevrenizdeki insanlarla konuşmayı sevmeyen birisinizdir. Bu sizin belki işinize daha fazla odaklamanızı sağlıyordur. Bu durumda başarıya giden yolda sosyalleşmeye çalışmak sizin için bir pranga olacaktır ayağınızda. Ama yok, eğer böyle net bir takıntınız, net bir obsesyonunuz yoksa tabii ki bu kitabın size vereceği çok fazla şey olduğunu düşünüyorum. Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde. Eğer bu kitaplarla ilgili yorumlarınız, düşünceleriniz olursa her zaman bize yorum kısmına ulaşabilirsiniz. Biz de böylece sizden öğrenmiş ve sizin düşüncelerinizi görmüş oluruz açıkçası. Önümüzdeki videoda görüşmek üzere diyelim. Eğer bu videodan beslendiğinizi düşünüyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım diyelim tekrardan. Şimdilik hoşça kalın.